Dogukan Of Legend kanalından hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, olmadı lan. Dogukan Of Legend kanalından hepiniz hoş geldiniz. Ben arkadaşlar ben Dogukan bizlerle birlikte GarrysMod'da takılmacalar e, gençler. E, bugün GarrysMod'da takılacağız öyle. Takılacağız, yapabildiğimiz kadar eğlenceli bir şeyler yapmaya çalışacağım vallahi ben. Şimdi ilk başta nelerimiz var, bunlar falan filan var. Önce benim en sevdiğim adam var, tamam mı? Şöyle. Nerede? O bu değil. Bu değil. Hayır hayır hayır. Bu değil. Şöyle Q'ya basıyoruz gençler. Varlıklar burada. Ee, nerede? Pardon. N P C'de. N P C'ler. Ee, burada. Heh, bakın bu adamlar falan diyor. Şunlar şöyle yaratıyorum, tamam mı? Bunlar üstüme falan geliyor. Ben de ben böyle <laughs> hop böyle hop böyle hop böyle hop Allah ya hop böyle hop oh ya hı, tamam. Ve e, böyle şeyler yapıyorum. Bakın şu şekilde evlerin üstüne çıkarım. Yani çıkacağım şimdi, zaten çıktık da. Şöyle bir şey yapıyorum. Allah. Şimdi şöyle bir şey yapıyorum. İlk önce şu şekilde bir tane adam var, tamam mı? Şunu alıp işte bir tane koyuyorum. Ama bakın bu adam bizi hep takip ediyor. İşte evet, şu silahı alacağım şimdi. Silah alacağım, tamam mı? Bakın böyle yapıyorum. Ara sıra bu şekilde. Abi gelme. Abi gelme abi. Abi özür dilerim. Abi gelme. Aa falan, ondan sonra böyle falan havada ateş falan ediyorum. Şimdi o şekilde deneyeceğim. Gel buraya adam. Ha, şimdi başlıyoruz. Filmimizi çekeceğiz. Abi gelme. Abi. Abi. Aa! İşte budur adamım. Hepiniz adam olacaksınız. Gerçekten. <laughs> Tamam neyse. Şimdi şunu kaldıralım. Hem şöyle uçalım. Baba babam. Neyse. Abi çok fazla ses mi var acaba ya? <laughs> Neyse. Ee, ne yapalım acaba? Ne yapsak acaba? GarrysMod'da Takılmacalar yapıyoruz ama. Ah, aa, buldum. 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 Bugün şundan şöyle yanımıza spam edeceğiz. Ama bam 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 bam. Ama bunlara ben çok güzel bir fake atacağım.
Allah atamadım lan. Bam bam bam. Bam bam bam. Bir dakika. Oyunun sesi çok mu açık ya? Şöyle birazcık daha kısayım abi, bu ne? Tamam. Hadi abi. Abi bak bu silahı seviyorum işte. Bu silah hepsine tek atıyor. Bu silah onları tek attığı için ben bu silaha bayılıyorum. Gerçekten ben bu silaha acayip bayılıyorum. Şimdi buradan böyle uçabiliriz belki. Şimdi denize uçul, uçuluyor aynen. Şöyle bir şey yapacağım. Deneyeceğim. Evet. Denizin altında dövüş. Abi benim... Bir dur, bir dursana. Bir dursana. Dur dur dur, saldırma, saldırma. Abi gelirken hop tamam seçtim zaten. Adam ol. Heh. Böyle bakın şuna çaktınız mı falan. Oh abi, abi çok güzel gitti la. Uf, abi hani G T A beşte falan adam ölür ya. O şekilde çok güzel gitti. İsterseniz tekrar izleyelim. Yavaşlatılmış şekilde. Evet. Neyse. Şimdi ee, uçalım. Değil mi? Bu haritanın dışına çıkınca böyle oluyor. Üstüne çıkınca ne oluyordu la? Ha bakın üstüne çıkalım. Allah. Korktum. What the hell? Neyse. Şimdi üstüne çıkalım. Oh. Bakın bakın bakın. Bakın. Üstüne çıkınca böyle oluyor. Abi. Bakın bizim olduğumuz alan bu. Tamam mı? Ve biz burada aşağı iniyoruz. Kendimizi bırakıyoruz. Ve orada bir tane adam var. What? Ölmüş ama. Tamam. Şimdi benim adamlara yaptığım bazı işkenceler var. Oho. Hayır bu adam değil. Hayır. Bu değil. Sen değilsin. Allah. Bu şekilde de vurabiliyormuş. Uzaklaştır lan bunu benden. Ve hazır o zaman. Hay. What? Nasıl ya? Baba. Ay.
Tamam yeter. Şimdi bunda takılmacalak tak, takılmacalak nedir abi ya? Bugün takılmacalar yapacağız demiştik ama bugün takılmıyorum. Normal dans ediyorum. Du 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 du. Tamam. Şimdi bunlar güvenlik, tamam, bunlar beni öldürüyor anlıyorum ama şimdi saçma mı geçti la acaba bu oyun biraz? Neyse ben şunlarda bakın ben bunların taktiklerini biliyorum. Bakın şöyle bırakacaksınız tamam mı? Bakın şöyle bırakacaksınız. Bakın jitter yaparak altı yüz yirmi beş cana ulaştık. Tamam neyse. Daha fazla canı istemiyorum zaten. Benim en çok merak ettiğim şey bu tarafı kırdığım zaman acaba ay, aşağı kadar kırılacak mı? Şimdi. Aa işte kırıldı, bakın düşeceğiz. Aa düştüm. Abi kırıldı. Şu olaya bakın. Oo. Allah. Abi kırıldı. Bakın şimdi. Hop. Ona bakta kaldık. Hop, çıktım. Diyeceğim de ne güzel kandıracaktım da kandıramadım neyse. Aslında uçuyordum. Neyse şimdi. Şimdi şimdi gerçeğe başlıyoruz. Hazır mısınız? Alexis neredesin? Ah buldum. Alexis çabuk buraya gel. Burada canavarlar var. Bak bunları görüyor musun? Çok bunları öldürelim. Öldürmeliyiz. Ha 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 ha. Mermim bitti. Onların ne gerek var? Evet işte bu silah. Aa! Hiç kimse benim Alexis'ime karışamaz.
Alexis neden yalnız bıraktım? Allah! Ufaklık. Tamam. Alexis! Başardık. Aferin. Birazcık daha koyalım. <laughs> Hazır mıyız? Bak shotgun'la hemen ölmüyorlar. Shotgun'la üç vuruşta ölüyorlar. Shotgun'la çok zor ölüyorlar abi. Abi oh! Oh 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 oh. Abi bu kız her şeyi tek atıyor ya. Ben de. Ve en sinir olduğum canavarlardan bırakacağım. Spawn edeceğim. Abi gelmeyin, gelmeyin, çok sinir olurum. Abi gelme. Uh, Allah. Abi ben bu canavardan çok korkuyorum ya. Abi gelme bana, gelme, gelme, gelme bana. Aa, Alex'e gidiyor. Alex'e, Alex'e geldim, geldim. Allah. Hay. Amma ölmeyen bir canavar mısın sen de be. Bir ölmedin lan. Alexi yine mi o tarafa girdin? O taraf senin evin değil ama. Savaşmamız gereken birkaç adam var. Gel buraya canım. Şimdi sen burada dur, tamam mı? Ben adamları çağırıyorum. Bam bam bam. Alexi'ye tek atarlar ha. Yok atamıyorlar, doğru. Bunlar Alexi'ye tek atamıyor. Alexi bunları tek atıyor. Ha ha ha. Yendik. Bunlardan dolu koyacağım, bakalım Alexis ne yapacak. Diyeceğim de abi abi. Alexis diyorum ben bu kıza. Ale tam ben lakap tamam. Oh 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 oh. Oh. Başlığı şey koyacağım. Hem GarrysMOD bölüm bir Alexis ile takılmacalar. Evet çok güzeldi. Alexis ama ölmeseydin ya. Onu. What? Oğlum ben seni görünce sen benden mi kaçıyorsun? Ne yapıyorsun lan? Bir tane Alexis, bir tane Alexis koyalım. Evet hoş geldin. Ve adamlardan koy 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 koy. Alexis, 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 Alexis. Mermim bitmiş, ateş etmeye çalışıyorum. Hop bir dakika, ne oluyor ya? Tamam. Şimdi tekrardan ee, şu mediklere çok sinir oluyorum. Bakın şu köpek mi lan? Oğlum. What the hell? Bu ne <laughs> abi, bu ne? Sen nesin oğlum? Yürü git lan. Alexis'im benim mi? Diğer Alexis'imi öldürdüler benim. Bam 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 bam. Oh oh oh.
Evet, uçuyorum. Uçuyorum. Ba ba bam bam. Ba ba bam ba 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 ba. Pardon. Özür dilerim. Bana. Öyle bakma bana bana. Hayır, Alex. Alex, Alexis. Bu tip ne? <laughs> Bu tip ne lan? Bu tip ne oğlum? Çok güzelsin. Çok da tipsizsin aslında ama. Abi gelmeyin bak. Bana bulaşmayın oğlum. Diyeceğim de mermiyi doldurana kadar. Bunu kullanmam gerek yok. Alın. Bam. Nasıl da kaçıyorsunuz ama. Aa, hoş geldin. Gel. Bam. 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 Wee! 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 Tamam. Şimdi tekrardan Alexis'imizi alıyoruz ve araçlarımızdan Half-Life arabamızı alıyoruz ve denizin altında gitmeye hazırız. Alexis gelmiyor ama yani git gitmiyor. Uçuyormuşum zaten. Şimdi hazır mıyız? Bam. Oh, oh, çok güzel çıktı adamım. Çok güzel oldu lan. Bam. It is also um, Alexis nasılsın? Alexis herhalde bir şeyler bir şeylerin sesini duydu herhalde de böyle şey oluyor. Alexis ben buradayım. Korkma. Diyeceğim de kork bence. Tek ben falan ölürüm. Şimdi buradan işlem sonrası. Bu ne la? Bakın bunları çok merak ediyorum. Ha. Şakalar var falan filan falan filan falan. Şimdi buradan ben ne yapacağım biliyor musun? Hadi. Lan olmuyor. Hadi. Ee, kaçma. Senin kafana oturacak bu. Lan. Oğlum. Çık. Bam. Yeah. Olmamış lan. Ay. Kafamda. Lan gelsene Alexis. Lan kaçma. Lan deniz. Hadi canım artık denizin içine kadar değil. Değil mi? O kadar da değil. Abi. Aa. Lan ben bu bunları bu şekilde tutuyordum değil mi? Unutmuşum vallahi ya. Pardon. Bakın. Şunun üstüne bir tane sandalye koyarsak ne olur acaba? Çok merak ediyorum. Baba bam bam baba bam.
Bu ne abi? <laughs> Bozuk herhalde. Babam. Babam. Allah. Babam gitme. Çok eğlenceli. Whee! Çok eğlenceli. Denizin altında gidiyorum da Alexis'in orada ne işi var? Alexis çıksan oradan ya. Alexis Allah. What? No dedi, öldü. Hmm, aferin sana evladım. Allah. Oğlum ya yürü. Aa, mermi de yok. Vallahi mermi yok. Adam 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 bıcı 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 bir dakika bıcı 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 bıcı. Neyse gençler, e, evet gençler, e, bu videonun sonuna gelen böyle birkaç eğlenceli videolar istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve de like atmayı unutmayın. Nereye bakıyorum ben? He, tam buradaymış. E, belki birkaç arkadaşım falan alırım. Hmm, sana Mert of Legend diye arkadaşım var gençler. Onu da belki videoma falan alırım. E, onu da istiyorsanız onu istiyorsanız like butonuna abone, yoksa sizi böyle bir sıkarım kafanıza, ölürsünüz yani. Tamam mı? Abone olma ve de like atmayın. Hepinize şaka yaptım. Size teker teker abone olanların ona çok güzel. Tamam. Ee, neyse. <coughs> Tekrardan söylüyorum. Ee, aşağıdan aşağıdan arkadaşımın kanalına abone olmayı ve de like atmayı unutmayın arkadaşımın videolarına. Ve de elbette bizim kanalımıza abone olmayı ve de elbette videomuza like atmayı. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.